Şimdi beyler, şu an bir etkinlik var. yirmi yedi Haziran ve on yedi Ağustos arasında sadece Türkiye'deki oyunculara özel bir etkinlik var. Bu etkinlikte şunu yapıyorlar. Master olanlara on T L, Grandmaster olanlara otuz T L, Epic olanlara altmış T L veriliyor. Ödül veriliyor bunlar. Para ödülleri. Ayrıyetten arkadaşlarını davet edersen daha fazla da ödül veriyorlar. Ee, para ödülü birinci sıralamaya birinci girene e, iPhone veriyorlar. Onun altındakine Realme telefon veriyorlar. Bayağı bir kişiye vermişler şu ana kadar. Hatta bir yerde yazıyordu. Nerede yazıyordu? All Star bir yerde yazıyordu galiba. Bak mesela ne diyor ki? Bir arkadaşını davet et. E, ilk yüze girin bin lira verelim diyor. üç yeni arkadaşını davet ve ilk elliye yükselin iki bin lira verin diyor. Şu ana kadar kırk sekiz kişi yapmış. iPhone'u dokuz kişi kazanmış. iPhone veya Realme on iki Plus'ı dokuz kişi kazanmış ve bir arkadaşını davet ederek ilk yüze girip bin lira kazanan kişi de yüz kırk dokuz kişi var. Yani yüz kırk dokuz bin lira vermişler. Ödül havuzu on milyon T L şu anda. Ee, çok yüksek bir fiyat. Çok güzel ödüller var. Siz de açıklamadaki linkten oyunu indirip oynayabilirsiniz benimle beraber. Haberiniz olsun. Bunu söyledikten sonra oyuna başlayabiliriz artık. Hanabi mi alsam? Hadi Hanabi alalım. Okey, şu an gözüküyor yayın değil mi? Sıkıntı yok. People Playground videosu ne zaman gelir? People Playground videosu gelecek. Ee, bu V R'la uğraşıyorum kaç gündür. Gelecek. Z Cell iki gözüküyor mesajlar. Sıkıntı yok. Abi beş katıl üyeliği hediye edecek başta ve sonda. Onu önümüzdeki ay yapacağız. Bu ay verdik çünkü her ay veriyoruz. Önümüzdeki ay e, vermeyi planlıyorum. Önümüzdeki ay on kişiye gene göndereceğiz. Her yayın vermiyorum. Yok, her yayın değil. Her yayın versem param para mı dayanır oğlum, manyak mısınız? Ben vermiyorum ki o, yani YouTube bize hediye olarak veriyor yani verebilmek için. Yeni oyunlar bulabiliyor musun? Sandbox olarak yeni oyunlar bulamıyorum. O yüzden eski oyunlara kayıyorum. Minecraft ve T R R gibi oyunlar. Onları oynayacağım. Ee, Oksijen kendine dikkat et. Estağfurullah. Dediğim gibi onları oynayacağım. Onların serilerini yapmayı düşünüyorum. Ama onun dışında People Playground tarzında sandbox oyunları artık yok yani. Çıkmıyor o tarzda oyunlar. Neden bilmiyorum. Çok da seviliyor yani. Bilmiyorum. O yüzden işte V R'a kaydım aslında bir tık. Çünkü V R'da daha çok o tarzda iyi oyunlar var yani sandbox açısından. Abi Roblox Ultimate Battlegrounds başlar mısın? Yok, Ultimate Battlegrounds bana göre değil. Ben Roblox şu sıralar çok hiç oynamıyorum ya. Bir tek V R için giriyorum o kadar. Bu adam People, People Playground çekmiyor. Nasıl People Playground çekmiyorum oğlum? Nasıl People Playground çekmiyorum? En son attığım video People Playground. Bir sonraki gelecek video da People Playground büyük ihtimalle. Yok, önce V R gelecek doğru. Önce V R, ondan sonra People Playground büyük ihtimalle. Bugün bir V R videosu çekeceğim. İnşallah kusmam videoda <laughs> yani. Video çekeyim derken. Ama çekeceğim. Yayında da oynamayı planlıyorum aynı şekilde V R'ı. Mobile Legends oynuyoruz şu anda. Mobile Legends. Aleykümselam Doomslayer, hoş geldin. Ne kadar aldılar Ege Osimhen'i?
Ee, ne kadar biliyor musun? seksen milyon verdik.
Evet.
Yani yetmiş beş artı beş. yüzde on kardan ileri sattığımız zaman yüzde on kardan verebiliyoruz. Vereceğiz yani, verebiliyoruz değil vereceğiz. Bu kadar.
Hmm.
Pahalı.
Evet.
İlk taksi, ilk taksidi kırk milyon, ikinci taksi otuz beş milyon.
Peki sence Osimhen'den başka kim alınabilirdi?
Diğer, diğer Paraya mı?
Evet.
Forvet olarak Gyökeres vardı. Şu an boşta depresyona girmiş diye duyumlar aldım.
Allah Allah. Niye? Öyle bir depresyonda.
Evet. Hatta bilmiyorum artık orasını. O kadar da bilsem.
Burada olmazdım abi yani. Futbol şeyde sayfam olurdu. Neyse şey kulüp bulamazsam futbolu bırakacağım falan filan diyorum.
Hmm.
Bu Gyökeres güzel olabilirdi.
He.
Ama Osimhen aldık. Vallahi aşırı mutluyum. Bir tane orta saha çözmemiz lazım. Bir tane kaleci, şu an kaleci şey ben unuttum ya. Manchester'ın kalecisi neydi lan? Onu, on da yüksek ihtimalle aldım. Ederson, Ederson. Şu an bayağı iyi gidiyorsun.
Muslera'nın şey olmasına ne diyorsun peki?
Ne olmasın?
Bırakmadı mı? Emekli olmadı mı?
Hayır. Başka takımda devam ediyor.
Başka takıma mı gitti? Hangi takıma?
Tam hatırlamıyorum ama artık kendi memleketinde olması lazım. Hani o memleketine döndü işte.
Ha.
Orada devam ediyor işte.
Yaşlandı ama adam kaç yaşına geldi ya.
Tabii yaşlandı, otuz sekiz otuz dokuz yaşında. Artık kendi şeyde Uruguay'da devam ediyor. Neymiş biliyor musun takımın ismi?
Ha.
Estu Estudiantes.
Evet, ilk defa duydum. Evet.
Yani.
Ya, tam yayını açayım ben. Rüzgar çıkmaya başlasın ama bütün güneş içeri giriyor gene. <clears throat> bu, bu yayın V R var mı? Büyük ihtimalle yok. Çünkü e, videosunu çekeceğim şarjda. Şarj oluyor şu an. Şarj çok düşüktü. E, öyle. T bir Rox seni hatırladım abicim. Hatırladım hatırladım. People Again videosu gelecek. E, beyler biliyorum yani video gelmedi uzun süre, farkındayım ama gelecek yani, merak etmeyin. Bu V R'la uğraşıyorum. Uzun bir süredir zaten farkındasınızdır. V R'la uğraştığım için de zaman ayıramadım. Ayrıca bazı işlerim vardı kafamı kurcalayan. Onları da hallettikten sonra e, tekrardan kaldığımız gibi devam edeceğiz. Bu yaz dediğim gibi ben bir şey yapmayı düşünmüyorum yani. Video şeyi falan artacak yani, sıklığı artacak. Sadece bu sponsorluğun bitmesini bekliyorum şu an. Bu adamlar sürekli bana jump atıyor yani, otuz kişi bana giriyor, ben anlamadım ki. dört kişi var şu an burada ya. Neyse. V R'da Roblox Grow a Garden oynadın mı ya da oynar mısın? Oynamadım, denemedim, belki denerim. Ama ya, videoda denemem yani, bilmiyorum. E, Mobile Legends sponsoru Legit Troll'ün karısı. E, şu an sponsorlu bir yayınız. Sponsor başlıkta yazıyor zaten işbirliği diye, okuyabilirsin yani. Mobile Legends sayesinde kanalımızı birazcık daha geliştirebiliyoruz. O yüzden önemli yani. İlk game'de jump rope çok zor. Ee, iki kere geçebildim. Sadece ezberde gerektiriyor. İlk despamla veya A filan. He. Ben ilk game'i sizle bir ara oynadıktan sonra bir daha da oynamadım yani. <laughs> Bir daha da oynamadım. Bu ne böyle otuz. Oğlum bunlar ne biçim oynuyor? Gene biz bu Fatih ile girdik, obez insanlar gelmeye başladı ya karşı takıma. Project Zomboid bende var. Eee... Videosu gelmez onun büyük ihtimalle ama yayınlarda oynayabilirim. Çünkü dediğim gibi artık yayınlarda farklı farklı oyunlar oynayacağım. Farklı farklı videoların böyle oyunları serilerini yapmak istiyorum artık. Ama yayınlarda yapacağım bunları yani. Eğer ki hoşumuza giden bir seri olursa da kaydını alıp e, video haline getirip kanala atmayı düşünüyorum. Project Zomboid olabilir, Bannerlord olabilir, Minecraft olacak. Ee, onun dışında işte başka ne var? Ee, onun dışında başka aklıma gelen, başka aklıma gelen bir şey yok. Bu adamlar bana obez gibi vuruyor. Ben kafayı yiyeceğim ama ya. Teslim olabilir miyiz Allah aşkına ya? <clears throat> Minecraft V R en yakın ne zaman gelir? Minecraft V R'a daha çok var. Önce V R'ı bir çözmem lazım. Ee, yok legit. Ben senin söylediğin oyunu oynamıyorum. Sevmiyorum oyunu. Ne var başka lan? Düşünüyorum. Ken, Kenshi diye bir oyun var ama siz onu belki sevmezsiniz. Ama oynamayı düşünüyorum ya yayında. Serisi videosu olarak gelmese de Bir yayında oynamayı düşünüyorum. Ben Vex'i atıyorum bu arada ya. Fatih üzgünüm. Senden dolayı obez insanlar geliyor. O yüzden seni atmak zorundayım. Aleykümselam Kermesik. Oğlum sen niye o hesapla geldin? Yan hesapla gelsene. Kanalın gidişatı tekrardan Sandbox'a mı gidecek? Kanalın gidişatı tekrardan Sandbox'a gitmeyecek. Aslında tam tersi yöne. Ya Sandbox e, gelecek zaten oynadığım, benim genel olarak oynadığım, sevdiğim oyunların geneli Sandbox türüne giriyor. Minecraft olsun, Terraria olsun, işte ne bileyim. Diğer saydığım oyunlar olsun, V R'da oynayacağımız oyunlar olsun. Bunlar yine zaten Sandbox'a giriyor. Ama e, şey yani farklı bir e, nasıl desem, farklı oyunlar da oynamayı düşünüyorum. Yayınlarda korku oyunları, V R'da belki korku oyunu, işte e, bilgisayarda farklı belki hikayeli oyun, belki belki ama. Mesela G T A altı çıktığı zaman ve bilgisayara geldiği zaman oynamayı düşünüyorum. Belki de o zamana kadar şey alırım. E, PlayStation alabilirsem belki PlayStation'da oynarım çıktı gibi yani, bilmiyorum. Öyle yani ama şu an planda kanalın e, sandbox içerikleri üretmek, yani sevdiğim oyunların videosunu çek çekmek, ekiple oyunlar oynamak videolarda. Mesela Peak çıkmıştı bir dönem. Peak gibi tarzında, Peak tarzında başka oyunlar çıkarsa onları oynarım büyük ihtimalle. O tarz oyunların videosu gelecek yani. Ama asıl amaç önce kanalı büyütmek, o ardından o tarz oyunlara girişmek. Çünkü o tarz oyunları kitlen büyük olmadığı zaman izlenmesi düşük oluyor ve e, keyifli olmuyor yani. O yüzden önce bir arttırmamız lazım. Takipçilerle interaktif video gelecek mi? Şöyle, yani takipçilerle interaktif videodan kastın ne? Takipçilerle interaktif videodan kastın eğer ki sizin söylediğiniz People Legend yorumlarıyla e, bir şeyler yapmamdan bahsediyorsan o gelecek. Evet. Onu ben geç, geçenlerde çektim ancak sesler bozuk olduğu için bütün video çöpe gitti. E, tekrardan sıfırdan çekeceğim onu. Takipçilerle oyun. Büyük ihtimalle gelmez ya. Çünkü bazı arkadaşlar çok troll yapıyor. Keyif almıyorum yani. O yüzden e, bakarız yani, emin değilim. Bakacağız, hayırlısı. Akıda planlanmış şekilde oynayacak oyunların listesi var mı? Ek olarak bir öneri, The Walking Dead Telltale Games'in ilk üç sezonunu oynayabilirsen oynayabilirsin, beğenirsen dört beşte oynayabilirsin. Valla o tarz şeyin e, Telltale'sin oyunlarını ben çok sevmiyorum ya. O şekilde oyunlar. Hikaye ağırlıklı, yazı odaklı. Bilmiyorum, çok ilgimi çekmiyor. Beni buraya sıkıştırdı bu ama. Beni buraya sıkıştırdı ama ben öldüm. Neyse o da ölür herhalde. Öldü, okey. Rank ne abi? Büyük usta beşim ben herhalde. Öyle bir şeyim. Abi yayın bende kasıyor. Yayında bir şey var mı Ege, baksana. Yani bir gene sürekli bir gözün orada olsun Ege. No, bir şey görürsen söyle bana. Ayrıyetten e, yayınlarda oynayacağımız böyle değişik oyunlar dedim yani. Onların videosu gelmezse yer ana kanala, yan kanala kesit olarak atacağım hepsini. <clears throat> O yüzden şey yapabilirsiniz yani. O kanala da bir bakabilirsiniz. Çünkü o kanala da atmayı düşünüyorum bayağı bir video. Shortslar vesaire Ege abimiz hazırlayacak bize inşallah.
Aynen öyle.
Artık yani o kanalı birazcık kendine getirmemiz lazım çünkü olmuyor. <clears throat> Yayın ne kadar sürer? Vallahi iki saat oynayacağım. Sonra kapatırım, büyük ihtimalle video çekmeye giderim. Artık video atmam lazım. iki hafta oldu video atmayalı. V R videosunu çekeceğim. V R videosunu çektikten sonra bu akşam editini yapar. Yarın inşallah, sanmıyorum ama yarın veya yarından sonraki gün yetiştirmeye çalışacağım video veya belki de hafta sonuna, bilmiyorum. Ee, inşallah yakın bir zamanda atabilirim. Ben beni aldılar bunlar içeri. Bu adam ne ara buraya geldi? Işınlandı.
Oo, bana bir şey sormuşlar abi.
Cevapla iyi.
Brefler Paşa. G S'deki para nereden geliyor?
Evet, açıkla bakalım bunu Ege.
Şimdi G S'deki para dost. İlk önce bir hangi takımsın bir öğrenmek istiyorum.
Beşiktaşlı o büyük ihtimalle.
Beşiktaşlı mı? Ya Orkun Kökçü'yü aldılar abi.
Evet, galiba Beşiktaşlı.
Osimhen'in tek taksidi Orkun Kökçü'den daha fazla. Neyse şimdi refler büyük F B'le bak, balık adam hiç olmadı bu. İlk olarak Şampiyon Ligi'ne katıldığımızdan dolayı miktarda bak ayak bastı parası yirmi milyon euro. Sadece bak şey hiç oynamadan abi yüz yirmi, e, yirmi milyon para alıyor. yirmi milyon euro.
Hiç oynamadan.
Bak sen düşün. Hiç oynamadan da. Sadece Şampiyon Ligi'ne katıldığımız için abi bu Artop'u moderatörlüğünü alalım.
E. <laughs> E.
<laughs> Ne diyordum ben en son? He, e, Şampiyon Ligi'nde sadece ayak bastı parası yirmi milyon. Oyuncu satışları, sponsorluklar, gayrimenkul, e, Galatasaray şu an şey olarak olarak gayrimenkul yatırımları en fazla olan kulüp olması lazım. Böyle şeyler tabii ki de oyuncu satışları Osimhen'i alım, sa-, almamızı sağlıyor. Zaten e, Yağız Sabuncuoğlu'nu da biliyorsundur herhalde diye düşünüyorum. O da açıklama.
Yok, bilmiyorum.
Yok şey.
Ne artı bu şey mi?
Bu çocuk adama diyorum ya. Yalnız Artop, Artop çok Artop çok fena.
Cevabını aldın mı çocuk adam?
Arkadan da FIFA oynuyorum da. Ya oğlum takım tutmak size göre saçma değil mi? Ya takım tutmak bir tık şey ya.
Al işte.
Öyle yani isteyince tutan tutan bir şey değil yani. Ailende hani böyle fanatik biri varsa sen de fanatik oluyorsun genelde.
Yo, ben de öyle değil.
Hadi ben abi genelde zaten. Sen şeysin. İnisiyatif.
Ben ne garip mi demeye çalışıyorum? Lavuk mu demeye çalışıyorum? Ne demeye çalışıyorsun?
<laughs> Abi sen değişiksin. <laughs> Sen değişiksin abi.
Benim babam mesela koyu Galatasaraylı, bütün maçlarını izler. Sırf gitti onun için şey aldı, Digiturk aldı izleyecek diye. Ben o kadar izlemiyorum ama yani çok da şey yapmıyorum hatta.
Ya o senin bir tık daha yönelimin diyelim.
Oğlum bak bir beş bir gidiyorum ya. Adamlar geliyor bir tane arkamı kapatıyor, deş atıyor üstüme, ölüyorum direkt ama.
Ege on lira versen F B'li olur musun? on lira versen F, yani Fenerbahçe'nin Allah ya gol yedi. Abi peki sana bir soru.
Hı.
Fenerbahçe mi Beşiktaş?
Beşiktaş.
Tam bir soru daha.
Sor.
Beşiktaş mı Samsunspor mu?
Beşiktaş bilmiyorum. Ö- öyle hissediyorum yani, Beşiktaş bence.
Anladım.
Niye Samsunspor mesela? Niye Samsunspor olsun ki yani?
Abi Beşiktaş'ın rakibi olacak.
Sinopspor olabilir ama.
Oo peki Sinop'un mantısı mı? Beşiktaş mı?
Sinop'un mantısı. Kanka bu nasıl bir hasar? Bu nasıl bir hasar? Bu adamın bana vurduğu hasar ne böyle? Bahçesaray taş.
Çok doğru konuştu bak Kermesek. İlk defa.
Bu adam filozof mu peki sence Ege? Ne diyorsun? Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Bu adam filoloji okumuş diye duydum. Zaten şeyin Kermesek'in evet,
Bak diyorlar ki Ege sana. Ege Bey, Galatasaray'da geçmişten bu yana en çok sevdiğin oyuncu kim diyorlar.
en çok sevdiğim.
Evet, geçmişten bugüne ama ha.
Geçmişten bugüne e, Ümit Karan olabilir ya, biliyor musun?
Niye? Sebebini açıkla.
Ümit Karan hani yaşım yetmediği için izleyemedim ama bilmiyorum, adam bana çok iyi geliyor ve çok iyi forvettir ha.
Peki Hacı'ya ne diyorsun?
Severim ama dediğim gibi onu da Hacı'yı da çok severim ama yaşım yetmedi.
Evet, Hacı bayağı eski.
Hacı'yı izlemek için iki bin yılında oynuyordu Hacı işte o civarlarda. Hacı'yı izlemek için bir, bin, yani doksanlarda falan da olmak lazım.
Benim hangisi biliyorum peki?
Muslera, Icardi.
Hayır. Hayır. Drogba.
Drogba satıcı piç ya. Piç demeyelim de yine oyuncu.
Bende onun forması vardı. Hayatımda sadece bir tane tek Galatasaray formam oldu. Onun da arkasında Drogba yazıyordu.